<gasps> Ha! Abi bıçak. Ne? Nasıl ya? Abi bıçaktı o. Abi bıçaktı o ya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün kasa açacağız. CSGO House'da zaten reklam gibi bir şey <laughs> almadık ama yani siteyi zaten hepiniz biliyorsunuz, zaten burada koskoca CSGO House yazıyor. Bayağı bir videolarını izledim. Çok fazla bıçak çıkaranlar var. Ben de bir 47 dolar attım buraya. <coughs> Bıçağımı attım. Bir bıçağım vardı. Açabildiğimiz kadar açacağız. Şu an en az bir 12-13 tane açacak kadar paramız var. Başlayalım. İlk kasamız dönüyor. Evet, kötü başladık. Şu nereden çıkıyor ya? Şöyle mi yapacağız? Çok büyük geliyor çünkü. İlkin kötü geldi. Devam için mutluyum ben ama. Bari FAMAS gelseydi ya. Bu da kötü değil. Çok berbat başladık. Şunun sesini kapatayım ya. Hiç döndüğünü anlamıyorum. Aa, bari mavi laminat bile gelmedi ya. Çok kötü geliyor. 3 tane açtık. 3'ü de çok kötü. <sighs> Böyle giderse batacağız. Bari iyi bir şeyler gelsin de ben bunun serisini çekmek istiyorum. Oo. Bu ne ya? Gelenlere bak. Hadi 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 hadi. Dur dur. Çok güzel. Bu 9-10 dolar var sanırım. Çok güzel. İyi, en azından bu güzel geldi ya. Hadi bakalım. Bastım değil mi ben? Bir tane bıçak geçti.
Aa, Basilisk geldi. Neyse, o kadar kötü değil Basilisk. İyi, gene var bir 1,5 dolar. Haydi bakalım. Son bunu da sayarsak 4 kasa. Hiç bıçak falan hiçbir şey geçmedi. Dur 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 dur. Çok güzel be. Abi 12,5 dolar mı? Ya birazcık var Factory New gelseydi ya. Yani birazcık Factory New gelseydi yalnız. Neyse, çok güzel. Hadi hadi. Çok güzel devam ettik. Hadi. Ah be. Bu da güzelmiş. Hyper Beast'i vermeyeyim. Onu da sonraki çekilişler için kalsın o. Birazcık da başka oyunlardan da oynarız. Bıçak. 2 bıçak. 3 bıçak geçti. Atomik alışım. Neyse. Abi 3 bıçak geçti. <coughs> 3 bıçak. Son kasamız. Ama bir şeyleri satarız ya. Bu kadar kısa olmasın video. Yapma ya. Redline gelsin. Of. Ama kötü gelmedi o kadar ya. Bakalım ne kadar. 48 dolarla başlamıştık. 38 dolar. Ne yapsam? Satıp devam etsek. Ya da dur, siz kalın. Siz ne kadar ediyorsunuz? Ya da satayım ya. Devam edelim. Bir scratch kart yapalım. Nerede? Burada. 100, 100. Ya binmiş. Bir 100 daha. 100 çarpı 1. Hadi bir tane daha scratch kart alalım. Bu mu geldi? Hiçbir şey gelmedi ki bundan. Değil mi? Hiçbir şey gelmedi. Neyse. Kasamıza dönelim biz. Haydi bakalım. Haydi, güveniyorum sana. <coughs> Eğer iyi bir şey gelmezse 30 dolar. Yani bir tane daha açıp bırakalım. O da ikinci videoya kalsın. Kötü. Haydi, haydi. Ya da bu bitsin burada ya. Bir bıçak geçti. Ama gelen bu. Niye gene çok kötü değilmiş. 2.25. 5 kasa açarız en az. Hadi bakalım. Bir bıçak.
Ne kadar da o görmedim. Ohoho, gelebilecek en kötü şey sanırım. Ya show warning kapatayım ya. Hadi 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 hadi. Manowar geçti. Gördüğüm güzel. Redline'da dur. Redline çok güzel. Ne kadar? 8 dolar, güzel. Hadi düzgün bir şey. Hadi hadi. İki tane USP, bir Shadow Dagger ama gelmez o. Hyper Beast. Of ya. Bu da 2 dolar mıydı neydi? 2.7. Şunu da yanında açayım da bir tane scratch kart yapalım. <gasps> Abi bıçak. Ne? Nasıl ya? Abi bıçaktı o. Abi. Abi bıçaktı o. Abi o bıçaktı ya. Abi bıçaktı o ya. Abi bıçaktı o. Ciddiyim, bıçaktı o ya. Ne kapsülü, bıçaktı o ya. Abi bıçaktı o, ciddiyim, bıçaktı o ya. Evet, buradan da bir şey gelmedi. Ama o bıçaktı ya. İyice battık. 3 kasa son. Abi ama bıçaktı o ya. Videoda tekrar gösteririm orayı. Bıçaktı o ya. Hala elim ayağım titriyor. Bıçaktı ya. Gitti her şey. Hadi sene ya. Aç şunu aç ya. Gitti, bıçağımı aldınız zaten. İyi, Kortikara geldi, bu iyi ya. Bir kasa parası en azından. Abi bıçağım gitti ya. Shadow Daggers geçti. Hadi. O gelsin bari, bu sefer gelsin hadi. Oo. Nitro iyi miydi? Oo, çok iyiymiş. Cidden çok iyiymiş.
Hiç bıçak falan da geçmedi. Vulkan'da dursaydım bari. Ha? <gasps> Abi 2 oluyor bu ama ya. Yalayıp geçiyor bıçağı ya. İki kasa daha açabileceğiz sanırım, bundan farklı. Açıl sen de hadi ya. Hadi sene. Of o bıçak. Ah o bıçak ah. Ah. Hyper Beast geçti gene. <sighs> Ne diyeyim ki ben? Ne diyeyim ki? Şimdi bir tane scratch kart yapalım. Heh, bu da baş. 5000 gelmeyeceğine göre. Hiçbir şey gelmedi. <sighs> Ay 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 ay. Bir düzgün bir şey gelse de. Ya iyi işte açarız bir. 3-4 kasa açabileceğiz gibi. Ya 3 garanti de. 3 garanti değilmiş. 3 açabilecekmişiz. Öf, Astimo geçti. Vulkan'da dur. Abi delireceğim ya. Yemin ederim delireceğim ya. Ya böyle şey olur mu ya? Ayıp ya bu. Yeter ya. Yani bir bıçakla başladı. İki bıçak ama bana gelen şey hediye. Ha. Hadi dur. Yeter ya. Abi yeter ya. Of. Olmaz böyle şey ya. Hı, Chroma 3 kasası oley. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mis gibi battık. <sighs> Yok şuraya. O kadar kasanın yanından geçti ya. Al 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 diye al ya. 100 bile gelmiyor. Ha, 250 geldi. Çarpı 1. 471 kasa ne kadar? Evet son. Hiç bıçak falan yok. Mis gibi ya. Gele gele de bu geliyor ya. Gele gele bu geliyor. Allah'ım delireceğim ben bugün. Bugün ben delireceğim.
Scratch kart yapalım gene ya. Hı hı, gelir kesin, evet. Bunlar gelir. <sighs> Scratch kart bile alacak paramız yok. Slot. Evet, son. Delireceğim bugün ben ya. Kasa. Huntsman gelsin bari. 79 veriyor tekrar. Ya bunu da mı vermiyorsunuz? Bıçağımı yediniz zaten. Ha bu bıçağa bak. La oğlum geldi ya 79. Yanlış mı gördüm? Oh, delireceğim. Bugün delireceğim. Yemin ederim arkadaşlar, şu videoyu tekrar izlemek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun altına siz de yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Tekrar gelmesini istiyorsanız beğenin, yorum atın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Herkese merhaba.